Merhaba arkadaşlar, bugün Pompa Rulet'e devam edeceğiz. Yani oyun oynuyoruz bölümüne devam edeceğiz. Part üç çekmiştik, şimdi bugün part dört. Evet, neden abi diğer oyunları oynamıyorsun? Canım istemiyor. Böyle böyle. Şaka şaka. Çünkü Kuskus saatte çok küfür eden var. Sizlerle konuşamam ya, buna bunu atın diyorlar. Müzik oyununu nasıl oynanacağını bilmiyorum. Dararara dan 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 dan. O yüzden pompa rulet. Bu arada biz hani dakika bir gol birle yenilmiştik ya. O zaman yeni eşyalar gelmişti. Videoyu yeni eşyaları size göstermemiştim ve eşyaları tanıtmamıştım. Yani ee, hiç bu anlamadınız. Şimdi anlayacaksınız. Oyun açılırsa. İki saat sonra. Şaka yaptım. Bu şakaydı. Bu arada siz ilk bu oyuna girdiğiniz zaman İngilizce karşılaşacaksınız. O yüzden seçenekleri gelin, dile gelin. Bundan Türk işe tıklayın. Let's go. Du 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 let's go ba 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 bi ba ba ya Şunu ver bakayım. Lan. Yanlış şeye tıkladım. Anam. Atari? Atari var mı Atari? Bakalım. Bu ne? Bir bak yok. Bir bak yokmuş. Lan. Bak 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 bak. Bu oyunun dosyalarına girip e, şey yapabilirim belki. Bu, bu, bu videoyu çalabilirim. Sonra bir milyon kere dinleyen hata. Bu arada şey fotoğrafımı değiştirdim. Nasıl olmuş? Aşağıdaki bunu bunu da değiştireceğim illaki, üstteki e, bebek şeyini değiştireceğim. İsmini de değiştireceğim. Aa, neden böyle oldu?
Arkadaşlar problemi söyleyeyim. Ben kazanmıştım. E kazanmıştım. E boş çıkar. Neyse. Bugün de pompa rulet gelsin. Yok bence pompa rulet olmasın ya. Bu vazgeçtim. Abi neden vazgeçtim? Şimdi vazgeçmemi söyleyeceğim. Çok kasıyor. Oğlum şarj, lan şarjdan çıkmış bir saniye. Hah, geldim. Lan format. Ah tamam. Neyse. Çıkmamın sebebi çok sıkıldım. Biraz müzik dinleyelim. Değil mi? O yüzden çıkış yapıyoruz. Mesajı. Dur alt F dört koyayım. Alt F dört koymayayım neyse. Bilgisayar fulleyim. Bilgisayar şu nasıl oldu biliyor musun? Neyse neyse. Evet ben kanal yüklemeyi düşündüm. Nasıl? Şunu da yakın zamanda değiştiririm. İsmimi de. Biraz müzik dinleyelim. Size şu kanalı önermenizi tavsiye ediyorum. Bu kanalı öneriyorum. Cumbolok çarkı beş geldi. Ama biz bir müzik dinlememiz lazım. Dan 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 da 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 da. Heh. Merhaba. Ne yapıyorsunuz? Bugün canlı yayın izleyeceğiz bakalım.
Masum masum aç gözünü, karanlık odanı kafanla aydınlat. Annenin hazırladığı salam ekmeği al. Ana bacı küfür ede de çık yoluna, al belanı, geç kaldın, al kağıdı otur aşağı. Peder derse bu notlar ne? İşte o zaman dersin bunun tadına bak! Bunun tadına bak! Bunun tadına bak! Bunun tadına bak!
Bunun tadına bak! Bunun tadına bak! Saçmalıkla dolu hayatın kıtasında bir umut halkasısın. Günlük yaşamına bir baktığında suyun içinde kaybolan yavru balıksın. Herkes gibi yansımadan olur kaygılar var ya.
Müzik çok güzel.
Bir gün yoluna engel olursa işte o zaman dersin bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak! Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Yavaş yavaş adımlarla ilerlediğin uzun karanlık yolunda hani anlamını sorgulayıp
Büyüdüğüm zaman yayın açarım. Neyse bugünlük de video bu kadar olsun. Eğer müziği devamlarını istemiyorsunuz.
bulamadığın kafanın içinde top gibi seken duygular. Uzayıp en büyük korkularınla
Ama yetmeyecek sürem. Onu söyleyeyim.
Azrail arkadan fısıldar. İşte o zaman dersin bunun tadına bak! Bunun tadına bak!
Zaman yetmeyecek.
Bunun tadına bak! Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak. Bam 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 bam.
Bunun tadına
Baba.
Bunun tadına bak!
Tadına
Anlamsız anlamsız rakamlar, başımı döndüren harpçikler, tahtanın ortası olmuş falaka, gitgide fıttırdım artık sal beni. Bunun tadına bak! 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 Başına bela olan gereksiz sıkıntılı varlıklar olsa da gücünü sabırdan da alman gerekiyor. Patlamaya hazır olan yanardağ gibisin. Ego mego tava yapmış önünde beliren koca çam yarması. O eleman çıkışa çağırırsa işte çıkışta dersin bunun tadına bak! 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 Bunun tadına bak!
bak.
Bunun tadına bak!
Bunun tadına bak.
Anlamsız anlamsız bakışlar, gözümü döndüren aptallar, beynimi şişirdi saçma sorunlar, gitgide fıttırdım artık sal beni. Bunun tadına bak!
Bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Bunun tadına bak!
Tadına bak.
Son bir dakikam kaldı.
Sonsuz sonsuz kuşlar, gözümü döndüren aptallar.
Son bir dakika. Hadi.
Beynimi şişirdi saçma sorunlar. Gitgide fıttırdım artık sal beni. Bunun tadına bak çocuğa. Bunun tadına bak.
İşte bu kadardı, zamanım da bitti. Neyse zaman bitti yani, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben kaçıyorum ya. Süre bitti, on dakikalık sürem var sadece. Sürem bitti. Görüşmek üzere, abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. İsterseniz süre bitince kapanıyor otomatik, onu söyleyeyim. Neyse kapatayım da sonra videolar bu karışıyor. Tam elli dokuzda.